Ya nereye gidiyorsunuz? Sen Müslümanların bir araya gelip bir
Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin hikayesini beyaz perdeye taşıyan TRT ortak yapımı Hep 33 Yaşında belgeselinin galası gerçekleşti. Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılan ilk gösterime TRT Genel Müdürü Mehmet Zahit Sobacı, Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın yanı sıra çok sayıda davetli katıldı. Dünya prömiyeri 29. Saraybosna Film Festivali'nde gerçekleşen filmin yönetmen koltuğunda Murat Pay yer alıyor.
Ama çalıştıkları alanlarda yazılmış tek bir Türkçe makale.
Ben hikayenin kendisini çok önemli gördüm başından itibaren gerçekten. Çünkü kahramanlık hikayesi bu. Türkiye'de 30-40 yıla yayılan büyük bir kültür hareketi ve bitmiş bir hareket, başlamış ve bitmiş. Ve bunun aslında Türkiye'de hani bu tarz kahramanlık hikayelerini bütün insanların duymaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle ilmi alanda, yani kültür ve ilim alanında. Hani bunun altını çizmek lazım belki. Dolayısıyla bu hikayeyi herkes bir şekilde gençlisi, genci yaşlısı şahit olabilirse veya buna vesile olursa film, bence maksat hasıl olmuş olur.
Nasıl bir işin içine girdiklerinin farkında bile değiller. Bunu yapmaya
Türk tarihinin kolektif hafızayla hayata geçirilmiş en büyük kültür hareketlerinden birinin 33 yıla yayılan hikayesini anlatan belgeselin senaryosu Selman Kılıçarslan'a ait.
Üç kelimelik bir şey. Ama ben o üç kelime için belki
İslam Ansiklopedisi Cumhuriyet tarihinin en büyük kültür projelerinden biri. Pandemi döneminde bütün bu ansiklopedide emeği geçen yazarlarla her biriyle sözlü tarih çalışması yapıldı. Daha sonra bu röportajlar deşifre edildi. Ben uzunca bir süre, 3-4 aylık bir süreçte bu röportajları dinledim. Ve birçok yazarımız çok uzun yıllara sari bir çalışma olduğu için özel hayatına da değindiler. Ben küçük küçük notlar alarak biriktirdim ve tek bir kişiye atıfta bulunmadan anonim bir hikaye ortaya çıkarmaya çalıştık. Ve sonunda bütün bu hikaye estetize edilerek sinemasal anlamda ortaya bir kurmaca belgesel çıktı. Kurmaca hikayenin içinde bu sözlü tarih çalışmalarının, röportajlarının da bulunduğu bir kurmaca belgesel ortaya çıktı. Hep 33 yaşında.
Ehli mehli o kadarına kaptıracak artık.
Niçin yeniden burada
İki kurmaca karakter Ekmel ve Niyaz üzerinden ilerleyen filmin başrollerinde Hüseyin Soysalan ve Birhan Tut var.
Okuyan, taşıyan, feyizyab olan.
Oynadığım karakter bende çok farklı anlamlar çağrıştırıyor. İlk karakterle tanıştığım andan beri aslında. İçine girmekte biraz zorlanmıştım en başında. Çünkü ben ilahiyat fakültesi okumadım ya da İmam Hatip mezunu değilim. Ama Oynadığım karakter böyle bir karakter. Tabii ki bunu tanımak, nerede nasıl davranır, nasıl bir ruh haline sahiptir, amaçları için neler yapar, bunların hiçbirini bilmiyordum. Ve büyük bir araştırma sürecine girdim aslında. Murat Pay'la birlikte, yönetmenimizle birlikte İSAM'a sık sık ziyaretlerde bulunduk. Oradaki hocalarla sohbetler ettik ve onlardan aldığım bilgilerle biraz aslında karakteri oluşturdum. Ve filmi çekmeye başladıktan sonra, o zaten İSAM'da yaptık biz filmin çekimlerini. İSAM'ın da ambiyansıyla birlikte gerçekten karakter canlandı. Yani benim içimde de canlandı. Sonrası benim için çok kolay oldu. Çünkü oynamadım aslında, yaşadım. Yani İslam'ı, o tarihi, İslam ansiklopedisini yaşadım. Bunlar benim için çok güzel hislerdi. Karakter zaten idealleri için savaşan, ideallerinden vazgeçmeyen, kendinden fedakarlık yaparak amaca ulaşmayı gözeten bir karakter. Biraz kendime yakın buluyorum bu noktada.
Eyyühellezine amin.
TRT ortak yapımı Hep 33 Yaşında belgeseli önümüzdeki günlerde Beyaz Perde'de izleyiciyle buluşacak.
33 yıllık yükü dağın tepesine sağ salim çıkarttık çok şükür.